İnanmıyorum, bu ne böyle? Ay bu ne böyle? Aa, çocuklar kaçın, saklanın çabuk. Ay cadı geldi evimize, bu kim böyle? Babası neredesiniz? Siz hala burada oturuyor musunuz? Parti hazırlıklarına başlamamız lazım. Hadi Poyraz kalk. Balonları şişirmeye başladık. Çok güzel folyo balonlarımız var. Dondurmalı balon. Eylül bunu çok sevecek. Prensesli balonumuz bile var. Ayıcıklı bebek balon. Tufan gördün mü? Bak tam senin gibi. Bebek balon. Bunu da şişireceğiz. Babası pinyatanın içine de harika hediyeler koydum. Eylül bu pinyatayı patlattığı zaman çok güzel hediyeler kazanacak. Bayılacak. Poyraz sen şişirdin mi?
Evet.
<gasps> Çok güçlüsün. Bravo sana Poyraz. Çok güzel dondurmalı balonumuz olmuş. Tufan gördün mü? Eylül bunları görünce çok şaşıracak. Hemen hazırlıkları bitirmemiz lazım. Masa örtümüzü de seriyoruz. Arkada çok güzel dondurmalı balonlarımız da var. Flamalarımızı astık, ışıklarımızı taktık. Çok güzel pinyatamız Eylül'ü bekliyor. <gasps> İşte Eylül geldi. Hoş geldin anneciğim, gel. Sakın içeriye girmek yok, tamam mı? Şimdi kostümünü giyeceksin önce. Geç bakalım hadi, sürprizimiz var sana. Çıkar çantanı, koy kenara. Babası Eylül hazırmış. Siz de hazırsanız Eylül'ü getiriyorum artık. Poyraz ne kadar yakışıklı olmuşsun sen, böyle prens olmuşsun. Hadi Eylül geliyor, çabuk çabuk yerini al bakalım. Eylül anneciğim gelebilirsin, hadi gel bakalım. <gasps> Çok güzel bir prenses geliyor. Uhu! Bravo! Şunun güzelliğine bakar mısınız? Prens prensesini karşıladı. Eylül harika bir doğum günü partisi hazırladık. Anneciğim senin için bakar mısın şunlara? Çok güzel. <gasps> Aa, burada bak baban çok güzel pasta aldı sana.
Böyle doğum günü mü olur?
Çok güzel prensesli bir pasta aldı.
Doğum günü mü olur?
Bak bak bak, baba seni bekliyor. Asıl prens seni bekliyor. Çok güzelsiniz. Şuranın güzelliğine bak, harika bir doğum günü partisi oldu Eylül'e. Aferin babası, bravo. Eylül'ün şarkısı başlasın. Uhu! Kutlu olsun Eylül. Aferin Tufan'a bakın. Mutlu olsun Eylül. Uhu! Aferin, çok güzel. Bravo. Beğendin mi? Çok güzel oldun. Harika görünüyor burası böyle. Aferin size. Dans et Tufan, dans et. Bravo, bak bugün Eylül'ün doğum günü. Dans et hadi. Minnoşuma bakın, minnoşuma. Hadi dans et, gülme gülme şaşkın ördek. Baksana Eylül'ün prensesliğine. Aferin. Uhu. Babası, hadi Eylül'ün pastasını getirmemiz lazım. Parti tamamen başlasın, tamam mı? Pastayı getiriyoruz şimdi. Ve işte pastamız da geldi. Aa, bu ne böyle?
Ah, bu ne?
Anne bana böyle pasta almıştı.
Ah, bu pastayla bunun alakası yok. Babası ne yaptın sen? Bu ne böyle? Anneciğim bu pasta böyle değildi gerçekten. Babası ben seni göndermedim mi? Ay ben sana demedim mi Pamuk Prensesli bir pasta yapacaksın diye. Baksana burada pastanın fotoğrafını da göstermiştim sana.
Ama ben çilekler var diye sever diye düşündüm.
Ya ne demek çileklerle var diye Aa ne diyor bu ya böyle, kafam karıştı, şuna bakar mısın?
Aa, yanlış almışım.
Ya babası ya. Ne yapıyorsun sen böyle? Ne yapıyorsun ya? Şuna bak Eylül. Anneciğim üzülme tamam mı? Ben bir dahaki doğum gününde sana harika bir pasta yapacağım. Koskocaman böyle dev gibi bir pasta olacak. Gerçekten bak. Gerçekten.
Özür dilerim.
Eylül üzülme anneciğim. Bak Tufan da çok heyecanlı, çok hevesli doğum günü olduğu için. Ne olur bak çok güzel mumlarımız var. Mumlarımızı üfleyelim, dilek dileyelim tamam mı?
Hadi.
Tamam.
Tamam anneciğim üzülme tamam mı? Hadi babası yak bakalım mumlarımızı.
Aşkım özür dilerim, tamam mı?
Şimdi dilek tutacağız. Hadi anneciğim mumlarını üfle, dileğin diledin mi? Aferin sana. <gasps> Bu ne? Sönmedi bu. Ay bir daha söndür.
Ay bir daha yanıyor.
Aa yanıyor bu. Ne yapıyorsunuz? Ay sönmüyor ya. Poyraz sen de üfle anneciğim, sen de üfle. Üfleyin bakalım. Aa, söndü şimdi, söndü.
<laughs>
<gasps> Bir daha yanıyor. Sürekli yanıyor bu. Babası sen şaka mı yapıyorsun?
Evet.
<gasps> Baba bize hem pastayı kötü aldı hem de şaka mum almış. Ya bu ne böyle? Söndü ama şimdi gördünüz mü? Babası sen bizi niye kandırıp duruyorsun sürekli? Ay inanmıyorum ya hem iste. Aa, bir daha yandı. Ay evet söndürün şunu ya. Sürekli yanıyor. Sönmeyen mum almış babası bize. Şaşkın babası. Pasta kutusundan bak ne buldum ben. Maytapları unutmuşsun. Ya baba ne yaptı böyle? Bütün gün trolledi Eylül seni anneciğim ya. Doğum gününde resmen rezil etti ya. Tut bakalım bir tane maytabı. Poyraz sen de tut bakalım. Sen tutabilir misin? Korkmazsın değil mi? Ay ben çok korkarım. Ay çok üstümüze geliyor. Gördün mü? Çok tatlı. Şuna bak. Prenses ışığı gibi. Sihirli değnek gibi. Ay Poyraz'ınki de yandı. Çok güzel. Hayır hayır gözüne gelir, yapma. Yapma öyle. Tufan gördün mü? Çok tatlı. Harika görünüyor. Evet Tufan ilk defa gördü. Bak bak, hayır Eylül gözüne gelir anneciğim. Gözüne niye sokuyorsun çocuğu? Şaşkın. Bak çok tatlı Tufan, gördün mü?
Eylül, ben sana şimdi harika bir sürpriz getireceğim. Anlaştık mı?
<gasps> Harika bir sürpriz mi getireceksin?
Evet, Tufi ile beraber.
Ay Eylül ne getirecek acaba? Dev gibi bir oyuncak mı aldı yoksa sana? Tamam babası seni bekliyoruz tamam mı?
Hemen almaya gidiyorum.
Çok güzel bir şey gelecek sanırım. Hadi sen yemeğe devam et, bekleyelim tamam mı? Patlatmayın sakın. Hayır hayır, koca balonu patlatamazsınız. Zaten aa patlamadı, gördünüz mü? Gördünüz mü? Patlamadı zaten. Yapmayın Poyraz yırttı. İnanmıyorum, bu ne böyle? Ay bu ne böyle? Aa, çocuklar kaçın, saklanın Çabuk. Ay cadı geldi evimize, bu kim böyle?
Pasta yemeye geldim.
Ne demek pasta yemeye geldim?
Oo.
Seni kim çağırdı? Ay cadı girdi evimize, çocuklar saklanın çabuk.
Ay ben cadı değilim. Bakayım.
Aa, şuna bakar mısınız?
Aa, ben de bir insanım.
Yabani gibi, bu ne böyle?
Ben de bir insanım ama.
Ne insanı sen, cadısın cadı. Şunun tipe bak, saçlar bembeyaz, şapka var kafasında.
O zaman pasta yiyip gideyim, tamam mı?
Ay çok korkuyorum çocuklar, kaçın çabuk, ne yapıyorsunuz ya? Sizi yakalayacak cadı, büyü yapacak size. Tufanı tuttu, ne yapıyorsun sen cadı? Çekil şuradan, evimizden çık. Ay tipe bak şunun ya. Ne yapıyorsun ya? Seni kim çağırdı bu doğum gününe, ne yaptın? Şuna bakın, evimize cadı girmiş ya. Eylül senin doğum gününde anneciğim. Aa, bir daha mı geliyor? Ay bir daha cadı geldi. Anneciğim çok korkuyorum ben. Bir daha geldi. Ay çok korkutuyor bu cadı bizi. Nerede? Bir daha geldi ya. Ya aa, şapkası düştü. Şapkası düştü. Kimsin sen? <laughs> Kimsin sen? Göster kendini. Gidip gidip geri geliyor. Aa, çabuk geri kaçın. Ay çok korkunç. Ay çok korkunç. Çıkar artık, kimsin sen? Kendini göster. Kimsin evimize? Kim davet etti seni? Ay tipe bakar mısın? Cadının tipe bak. Ay şuna bak, saçı başı karıştı. Nereye gidiyorsun? Nereye? Seni kim çağırdı bu eve? Kim getirdi seni söyle. Aa cadı gidiyor. İnanmıyorum, gidiyor cadı şaşkın. Eylül gel anneciğim gel. Ay çok korktum. Güzelim doğum. Aa, bir daha geldi. Kapat kapıyı, defol git bu evden. Eylül tamam, açmayın sakın anneciğim. Eylül sakın açma, tamam. Eylül gel anneciğim, çok korktum, gel. Gel çabuk Poyraz, kaçın anneciğim, gelin artık, kapıyı açmayın, girmesin içeriye ya. Ay bütün partimizi mahvetti ya. Çok korktum, nefes nefese kaldım. Babayı çağırmamız lazım. Eylül baban nerede? Hemen git babanı çağır, çabuk gelsin. Biraz önce cadı geldi diyelim babaya. Ay çok korktum.
Anlaştık.
Babası neredeydin sen bir saattir? Biz cadılarla boğuştuk burada. Cadı geldi evimize, evet.
Ne cadısı? Ben hiç cadı falan görmedim.
Ne demek cadı görmedim ya?
Aa, ben size pinyata getirdim.
Ay biz çok korktuk. Sürpriz dediğin bu muydu senin ya?
Evet.
Neredeydin sen cadı? Burada çığlıklar attık biz. Neredeydin sen?
Ben
Ay inanmıyorum ya.
uyuyakalmışım.
Uyuya mı kaldın içeride? Şaşkın bu, gerçekten şaşkın. Eylül görüyor musun anneciğim? Hadi patlatalım şu pinyatayı artık, çok geç oldu. Yarın okul var.
Kim patlatacak, nasıl patlatacak?
Bak pinyatayı patlatıp içinden sürprizleri çıkaralım, tamam mı? Evet vuracağız şimdi, patlayacak. Hayır baba öyle değil. Yere koy bakalım. Yere koy, öyle patlatalım şimdi. Evet hadi şimdi Eylül pinyatayı patlatıyor. İçinden bir sürü sürpriz hediyeler çıkacak. O kadar güzel şeyler koydum ki içine. Açıldı açıldı Poyraz, yırt bakalım. Ay çok güzel şeyler çıkacak. Oo, harika.
Wow.
Şunlara bakar mısın? Aa, squishy çıktı içinden. Ay çok güzeller.
Oo.
Ay tırnak bakalım Tufi, çekil bir bakalım. Ay tırnağa bakar mısın Eylül, çok yakışacak Tufan, gördün mü? Aa, konfeti çıkmış. <gasps> Baba konfeti patlatacak şimdi. Ay inanmıyorum, baba konfeti patlatıyor. 1, 2, çok mu zorlandın babası? Ay patlatamadı babası, şaşkın. Ay inanmıyorum, patlatamadı, tırnak çok tatlı.
Bozuk. Bozuk.
Bozuk mu? Ay bozuk çıktı.
Bozuk.
Şimdi patlayacak kafamıza.
Evet bak dönüyor. Yok patlamaz hayatta.
Aa inanmıyorum, bozuk çıktı.
Bak çıktı.
Dur yenisini getireceğiz.
İlk defa böyle bir şey.
<gasps> Döküldü hepsi. <laughs> Şaşkın babası. Çözümü böyle buldu. Dur ben sana yeni konfeti getireceğim. Bekle babası.
Anlaştık.
Eylül ne çıktı anneciğim? Şunun güzelliğine bakar mısın? Ay çok tatlı küpeler. Aa dur, konfetiyi patlatmadan önce şunlara bir bakalım. Ay Eylül, bu sana çok yakışacak anneciğim.
Dur babacığım bu tehlikeli.
Harikaymış bunlar. Tokalar çıktı. İçinden böyle sarı toka çıktı. Aa, kinetik kum. Vay canına, mor kinetik kum da var içinde. Başka neler varmış? Aa, kinetik kumun oyuncakları da çıktı Eylül. Gördün mü? Kolye öyle takılmaz şaşkın. Başka ne varmış? Squishy'ye bakar mısın? Çok tatlı. Evet al bakalım. Hazır mısınız çocuklar? Patlat bakalım. Oho! Bu ne böyle? Ay ne kadar çirkin konfetiymiş bu. Atılmıyor ya. Babası yenisini al. Yenisini patlat bakalım, bu patlayacak mı?
Anlaştık.
Eylül anneciğim dur bakalım orada, baba senin tepene konfeti patlatacak şimdi. Poyraz sen de geç. Ve işte baba patlatıyor. 1, 2, 3. Ay! Tufan gördün mü ne yaptı baba?
Çıkmadı bile.
Aa, patlamayan konfeti satıyorlar ya, şaşkınlar. Ay çok kötü oldu Eylül'ün <laughs> gerçekten doğum günü.
Bir tanesi patlamadı. İki tanesi de güzel patlamadı.
Evet.
Çok moralim bozuldu.
Evet Eylül doğum günün trollerle geçti anneciğim.
Ama aşkım.
Baban hep sana şakalar yaptı.
Doğum günün kutlu olsun baba. Tamam mı?
Babası konfetiyi de mi şaka konfetisi aldın?
Evet.
Patlamayan konfeti almış ya. Eylül anneciğim üzülme, ben sana bir sonraki doğum gününde harika bir şeyler hazırlayacağım, tamam mı?
Hepsini de götür.
Çok güzel tırnaklarım var Eylül, hadi yap bakalım anneciğim. Aferin size. Aferin babası, bay bay.